Ne? İki tane de börek. Tamam, kaç numara abi? Peki geliyor. Eyvallah. Hah. Abi sen şimdi diyorsun ki biz geçen hafta senden 6 tane su aldık, öyle mi?
Öyle yazıyor burada. Siz bir yere yazmıyor musunuz?
Yok, biz her şeyi aklımızda tutuyoruz. Yazı neymiş? Abi diyorum sana ya, yok bak ilgili arkadaş yok. Hesapları falan bulamıyorum ben ya. Hadi abi sen sonra gel ne olursun. Hadi be abi hadi. Üzme bizi ne olur ya. Eyvallah. Hadi sana.
Jilet. 5 numara hesap bekliyor. Hadi vermezsen gidecek adam.
Abi dur veriyorum ya.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bakıyor musun abi? Ya Aksak abi şeyi soracaktım. Mavi gelmeyecek mi abi? Çünkü ben...
Bilmem. Artık ben de bilmiyorum ki. Mavi gelecek mi? Yoksa geçmiş mi?
Bir tane turşu kavurma çek.
Ha oldu.
Yavaş yavaş evladım. Burada kimse açlıktan ölmez. Yavaş.
Pardon abi.
Başka bir şey alır mısınız?
Hayrola, ne oldu?
Bir şey yok. Rutin arama.
Sebep?
Sebep? Mühim. Çok mühim.
Niye zabıta aramıyor da siz arıyorsunuz?
Çünkü sen basit bir lokantacı değilsin. Bunu ikimiz de biliyoruz değil mi Aksak? Arka tarafa bakın.
Kasada bir şey yok başkomiserim.
Siz böyle kovboy gibi dalarsanız içeri zaten kasada olan da gidecek. Siz yemeğinize devam edin de. Müessesemiz temizdir siz. Keyfinize afiyetle yiyin yemeğinizi.
Bak Allah'ın işine. Bütün azılılar toplanmış dolma sarıyorlar. Her tarafı iyice arayın. Şu dolabı da bir arayın güzelce.
Başkomiserim, kusuru söylemeyen adam kendi ayıbını marifet zannedermiş. Sen de bizim kusurumuzu söyle de bilelim. Daha ne yaptık?
Denizde kum, sende kusur aksak. Birini seçeriz elbet.
Başkomiserim.
Bak sen. Saatçilerden mi başladınız siz?
Saat de mi suç komiserim? Saat kullanmak da mı suç?
Zamanı doğru kullanmazsan bomba gibi elinde patlar aksak. Seni emniyet mensubunun arabasına bomba koyma suçundan gözaltına alıyorum. Kelepçeleyin şunu. Yemeğinize devam edebilirsiniz. Asayiş Berkemal. Patronu gözaltına aldık. Asıl şimdi huzur içinde yiyebilirsiniz yemeğinizi.
Ya komiser buralarda dolanırken aklım çıktı. Şunları bir zulaya atalım da rahat edelim. Bir daha gelmeyeceklerine malum değil mi ama?
Ya bundan kaç tane boks eldiveni alınır Yakup abi?
Ben döverim seni, merak etme. Duyacaklar lan, duyacaklar.
Ya içerisi müşteri kaynıyor da sanki. Aksa götürdüklerinden beri sinek avlıyoruz be.
O da doğru ya. Şak diye ayağa kesildi müşterinin. İyice topu atmadan şunlardan birkaçını okutsak mı, ne yapsak?
Aksa sormadan mı?
Salak salak konuşma. Aksan paraya ihtiyacı olsa nereden çıkarıp vereceğiz?
İyi de biz bunları satamayız ki abi.
Evet. Anında enselerler.
Peki senin şu kız bu işi yapamaz mı?
Kim? Gülay mı? Olmaz. Hayatta olmaz. Ben o kızı bu işlere bulaştırmam abi.
Diyelim annenin bir iki bileziği varmış. Seninkiler de fena halde paraya sıkışmışlar. Ha?
Olmaz ya, olur mu öyle şey? Allah Allah.
3 numaranın hesabı.
Tamam.
Bu 6 numara hesap istiyor.
Sayın seyirciler, geçtiğimiz günlerde Sarıyer İlçe Emniyet Müdürlüğü önünde gerçekleşen ve polis memuru Cengiz Aysoke'nin ölümüne, Komiser Çınar Tarhan'ın ağır yaralanmasına neden olan bombalı saldırının zanlılarının sorgusu devam ediyor. Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre yaklaşık bir haftadır süren sorgulamalarda en önemli zanlının Nadir Özkurt olduğu bildirildi. Daha önceden de hırsızlıktan sabıkası bulunan Özkurt'un ise suçlamaları reddettiği bildiriliyor.
Sizin patron değil mi bu adam? Ne alıp veremediği var bu adamın polisle ya?
Bombalı saldırının nedeni hakkında açıklama yapmayan Emniyet çeşitli ihtimaller üzerinde
Baksana sabıkalıymış.
Şimdi kapat Arsen televizyonu. Yok bir şey birader, uyduruyorlar öylesine.
soruşturmanın halen devam ettiği, kesin bir sonuca varmadan
Dur birader anlayalım bir ne oluyor ya?
Komiser Çınar Tarhan saldırıya uğradığı günlerde Nadir Özkurt hakkında araştırma yapıyordu. Bombalama zanlısı Özkurt'un Reşit Paşa'da bir lokanta işlettiği de gelen bilgiler arasında.
Hadi gidelim ya.
Komiser Çınar Tarhan saldırıya
Bize kimlere para kazandırıyoruz ya vallahi.
Yok bir şey sayın abim. Yani gerçekten uydurma. Sayın abim. Yani boşuna telaş.
Affedersiniz, kusura bakmayın. Bir şeyler ikram edelim size. İster misiniz?
Ya Yakup abi, biz yine mi içeri gireceğiz ya?
Sus lan. Konuşup durmayın. Ne bileyim ben hangi cehenneme gireceğiz.